Barıştan yanayız. Savaşı tercih eden biz değiliz. Bütün annelerin Edirne'den Kars'a, Kars'tan Hakkari'ye, Hakkari'den Diyarbakır'a bütün ailelerin çocuklarına kavuşmasını savunan gerçek, kalıcı ve onurlu bir barışın tesisi için mücadele eden bir partiyiz. Ve ailelerimizi bekliyoruz. Onlara her zaman kapımız açıktır. Kapının önünde değil, içeride de yerleri baş göz üzerine. Burada da, Diyarbakır'da da, her yerde de. Kapı önünde durarak eylem yapmak değil, her koşulda konuşmaya hazırız. Evet değerli arkadaşlar, bir hiç değişmeyen bir gündemimiz var. Kadına yönelik şiddet ve cezasızlık politikası. Bu konudaki tutumumuzu her vesileyle ifade ediyoruz. Bir kez daha ifade edeyim. Melek Aslan cinayeti geçen hafta çokça gündemde tartışıldı ve özellikle pandemi döneminde kadına yönelik şiddet arttı. Karantina uygulaması, adli prosedürlerin aksaması, hastanelerden rapor almanın zorlaşması ve kolluk gücünün yoğunluğu gibi gerekçelerle şiddet görünmez kırılmak isteniyor. Ama Melek Aslan gibi her gün, her hafta, her ay, her yıl yüzlerce kadın erkek şiddeti sebebiyle yaşamından oluyor. Evet, bunun en önemli sebebi de cezasızlık politikası. Şiddet uygulayanların, katillerin, katledenlerin ceza almaması. Neydi Melek Aslan cinayetinde? Bir kere adeta bir işbirliği var. Nasıl bir işbirliği? 3 il değiştirmiş Melek Aslan canını kurtarmak için. Evet, önce Sakarya'ya, oradan Diyarbakır'a, oradan Mardin'e gitmiş. Şikayetlerde bulunmuş. Dilekçe vermiş. Korunmak istemiş. Ama uzaklaştırma kararı dışında hiçbir karar verilmemiş. Ve Melek Aslan şiddet gördüğü Orhan Vatansever'den ayrıldıktan sonra tehditler devam etmiş ve emniyete verdiği dilekçede şiddet ve şiddet tehdidinin baskının devam ettiğini söylediği halde maalesef yaşamından oldu. Aile, yargı ve erkek işbirliğiyle Melek Aslan yaşamından oldu. Bu kadına yönelik şiddet tabii ki Melek Aslan sadece bir örnek. Yargı, aile, devlet işbirliğiyle, el birliğiyle bu cezasızlık politikasıyla kadınların ölümüne ferman çıkarılıyor. Durdurun bu şiddeti. Hep birlikte kadına yönelik cinayetleri, tacizi, tecavüzü ve işkenceyi bitirebiliriz. Diğer bir örnek Var. Çok yargı kararı olduğu için döndü Şengül. Nedir buradaki mesele? Kendi çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu iddia edilen Şükrü Şengül'e efendim 30 yıl ceza verilmişti. Belki hatırlanır kamuoyu tarafından. İstinaf tarafından bu bozuldu. Aynı zamanda eşini de öldüren bir zat bu. Çocuğun bekaretinin bozulmaması sebebiyle beraat kararı verilmesi istendi. Ağır tahrik her türlü indirim maddesi uygulanarak dava kapatıldı. Evet, erkeklerin aklanması için en çok kullanılan kavramlar ne? Biliyorsunuzdur. Pişmanlık, iyi hal indirimi, saygın tutum indirimi gibi failleri aklama siyaseti yürürlükte olmaya devam ediyor. Evet, biz kadınlar olarak, HDP olarak erkek şiddetini, bunu cezasız bırakan, aklayan hukuk mekanizmasını asla kabul etmedik, etmiyoruz ve bunun karşısında cevabımız mücadelemizin kesintisizliği olacak. Son olarak değerli arkadaşlar, bu ekonomi gündemi. Şu anda Plan Bütçe Komisyonu biliyorsunuz devam ediyor ve bütçe, ekonomi şu anda tabii ki Türkiye'nin en önemli gündemi. Çünkü açlık var, yoksulluk var, işsizlik var ve halkta artık isyan var. Yüksek sesle bunu ifade ediyorlar. Hatırlayarım, 21 Haziran 2018'de Erdoğan hükümet sistemi değişikliğinde ne demişti? Ekonomi yönetiminin birleşmesiyle bir defa ülke ekonomide bir sıçramayı gerçekleştirecek. Ekonomideki sıçramanın neticesi nereye olacaktır? Halka olacaktır demişti. Aradan 2,5 yıl geçti. Ne oldu peki? Halka yansıması nasıl oldu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin? Bir iki örnek vermek isterim. Ermenek'te kıdem tazminatı ve ücret alacakları için Ankara'ya yürümek isteyen ve engellenen maden işçisi Ali Selvi'nin oğlu, babam benim cebime 5 kuruş sokamıyor. Babamın hakkını verin diyor. Bir çocuk bunu söylüyor ve yine diğer bir örnek, EYT'li kağıt toplayıcısı olan Şahin, sabır kalmadı ki nasıl daha ne kadar sabredeyim diye o da isyanını ifade etti. Evet, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi halk için maden işçisinin çocuğunun aslında haykırışıdır. EYT'li olduğu için çalışmak zorunda kalan Kağıt toplayıcısının itirazıdır aynı zamanda. Erdoğan meydanlara çıkıp nereden nereye diyor ya, hani bu cümleyi çok seviyor. İşte Türkiye'nin AKP-MHP ittifakıyla nereden nereye geldiğini o değil, biz söyleyelim. Çünkü onlar gerçeği söylemiyor. Gerçeğe düşmanlar. Ne ekonomide, ne siyasette, ne de diğer alanlarda gerçekle bir sorunları var. Çünkü yalan üzerine bir politika yürütüyorlar. Önce halkı tanzim kuyruklarına mahkum ettiler. Askıda ekmeğe muhtaç ettiler. Yetmedi bu da, evimize ekmek getiremiyoruz diyen esnafa al keyif çayı al deyip bir utanç vesikasına daha AKP-MHP iktidarı imza attı. Evet, nereden nereye sorusunun cevabı tanzim kuyruklarından askıda ekmek ve keyif çaylarına gelmiş durum bulunuyoruz. Halk tabii ki bu yoksulluk içinde yaşarken iki ekonomik veri maalesef rekor kırıyor. İlki Erdoğan'ın maaşına yapılan zam. Neymiş? 2021 yılı bütçesinde Erdoğan'ın maaşına %8.3 zam yapıldı ve toplamda 88 bin lira oldu maaşı. Esnaf açlıktan şikayet ederken bana abartı geliyor diyen Erdoğan'a söylüyoruz. Asıl abartılı olan senin maaşına yapılan zamdır. Erdoğan'ın maaşına yapılan zammın karşılığı 6.750 lira, 3 asgari ücrete denk geliyor sadece zam. Diğer rekoru da tabii ki biliyorsunuz dolar kırıyor. Dolar rekordan rekora kırıyor. AKP-MHP ittifakı iktidar politikasını, iktidarını sağlama almaya çalıştıkça, düşmanlık politikalarını tırmandırdıkça dolar da paralel bir şekilde rekor kırmaya devam ediyor. Doların her bir kuruş artması karşılığında şirketlerin borcu artıyor, devlet iflasa sürükleniyor, halk yoksullaşıyor. Bu denklemde bir tek saray ve yandaşları aslında zenginleşiyor. Önce bu ittifak, AKP-MHP ittifakı halkı yoksullaştırıyor. Sonra yoksullaşan halka kan karşılığında yağ veriyor. Evet, yanlış duymadınız. Kan karşılığında yağ. Söylerken bile açıkçası dehşete düşüyorum. Edirne'nin Keşan ilçesinde belediye ve Kızılay'ın ortak çağrısıyla kan bağışı yapana 5 litre yağ verileceği duyuruldu. Belediyenin kan bağışı duyarlılığını arttırmak için kampanya başlattığını söyledi. 5 litre ayçiçek yağı alabilmek için uzun kuyruklara hepimiz tanıklık ettik. Toplamda 300 kişiye kan bağışı karşılığında 5 litre yağ verildi. Yoksulluğun insanın kanını emdiği sözü vardır. Evet, bu artık mecazi bir söz değil.
Bu gerçeğe dönüştü. Kan karşılığında yağ alma. Kanını emiyor yoksulluk. Mermi ne kadar diye soruyorlardı biliyorsunuz. Bugün kanlarımızı satın alıyorlar aslında. İşte AKP'nin adı nedir diye sorarsanız ekonomik politikasının kanının, bizim kanımızın, vatandaşın kanının bitkisel yağla takas edildiği çöküşün adıdır. Evet, bizler yoksulluğa, işsizliğe ve geçim sorunlarına karşı 2021 yılı bütçesinin bir fırsat olduğunu hep söyledik. Saraya, savaşa, yandaşa değil, halka bütçe teklifimizi sunduk. Ama AKP iktidarı meclise sunduğu bütçede daha çok rant, daha çok savaş, daha çok zam, daha çok yoksulluk, daha çok işsizlik olduğunu aslında ilan etti. 250 milyar liranın savaş ve güvenlik harcamalarına, 3,5 milyarın yandaş vakıflara ayrılmasını asla kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Saraya 37, damada 100 araç alınmasına karşı çıkıyoruz. Bunu plan bütçede en etkin şekilde yapacağız. HDP olarak bütçeyi KYK borçlarının silinmesi için harcanmasını istiyoruz. Çiftçi borçlarının affını istiyoruz. Esnafa destek verilmesini istiyoruz. Pandeminin yaralarının sarılması için harcama çağrısı yapıyoruz. Bu çağrımız muhalefete, sivil toplum örgütlerine ve aynı zamanda tüm halkımızadır. Evet, HDP olarak 2021 yılı bütçesini yoklukla sabretmek için değil, toklukta gülebilmek için yapalım diyoruz. Kuyruk ve askıları Türkiye halklarının gündeminden çıkaralım diyoruz. Ve o ekmek askıda meselesine şunu söylemek isterim. Şu anda askıda olan sadece ekmek değil, daha doğrusu ekmek başka bir yerde duruyor. Ekmeksizlik, açlık. Fakat bugün askıda olan adalettir, haktır, hukuktur, vicdandır, insanlıktır. Asıl askıda olan bunlardır. Askıda ekmeği indirmeden önce indirerek asıl bunları yapalım. Adaleti askıdan indirelim, insanlığı askıdan indirelim, vicdanı askıdan indirelim, hukuku askıdan indirelim. İşte o zaman bu meselenin çözümün önünü, halkın gülebilmesinin, sağlık içinde yaşamasının yolunu da açabiliriz. Tabii ki şu anda maalesef keyif çayı meselesi çokça tartışıldı. Bir de Fransa'ya boykot meselesi biliyorsunuz Türkiye'de sünni bir gündem olarak yerini almış durumda. Evet, yurttaşlar yaka paça gözaltına alınacağını bilerek demeç veriyor, evine gidiyor bir kanala, o gece gözaltına alınıyor. İşte yani 1984 romanındaki asıl yakın izleme, büyük biraderin gözleri burada da yaşama geçiyor. Evet, ben abartılı buluyorum diyor ama saraydan bakanlar halkın gerçek gündemini bilmiyor gerçekten. Fransız markalarına boykot yapın diyorlar. Fransız markalarını sayamıyorum. Yasal olarak bu bir reklam meselesi. Saymak isterdim aslında. Ama sizler de tahmin ediyorum bazı ünlü markaları ve yüksek fiyatlı markaları biliyorsunuz. Ya bu nasıl bir söylemdir ya? Yani hangi vatandaş gidip Fransız markalı çantayı alabiliyor? Ya da hangi vatandaş o Fransız markaları, kokuları sürebiliyor? Ya da hangi vatandaş bu kadar yüksek fiyatlı markalı işte malzemeleri, adını siz koyun sonra haberinizde, alabiliyor ki halka boykot çağrısı yapılıyor? Bu tamamen gündemi değiştirmektir. Dış düşmanlar yaratarak boykot söylemleriyle halkın açlığını unutturmak istiyorlar. Yoksulluğunu, işsizliğini, şiddeti unutturmak istiyorlar. Ama halk unutmaz. Ben açsam hiçbir çağrı, hiçbir hamaset, hiçbir söylem benim karnımdaki gurulduyu bastıramaz. Benim o onurumun incinmesini, çocuğuma bir lokma ekmek, bir kıyafet alamama duygumu tamir edemez. Evet, temel besin ve markette fiyatı ortalama 50 lira olan peynir alamıyor halk. Ayda yarım kilo et alamıyor. Siz kalkıp Fransız ürünlerini boykot edin diyoruz. Kimin Fransız ürünleri aldığını biliyoruz. Kimin almaya devam edeceğini de biliyoruz. Evet. Neymiş? Bir Fransız arabası düşünün, örnek olarak söylüyorum. Ortalama bir Renault arabanın %60'ı vergi, biliyor musunuz? Ben de ilk duyduğumda şaşırmıştım. %60. Basit bir rakam değil. Yani vatandaşın aldığı bir arabanın %60'ı devletin kasasına giriyor. Bu durumda halk kimi boykot etmiş olacak? Bu aracı almayalım. %60'ı size geliyor zaten. Yani bu matematiği size bırakıyorum. Peki devlet boykot edecek mi Fransız mallarını? Savunma sanayinin, silah ticaretinin ne kadarı Fransız şirketleriyle yapılıyor? Bunun cevabını istiyoruz. Bu şirketleri de boykot edecek misiniz? Halka gerçekleri açıklayın. Dağı, taşı, doğayı talan eden maden arama şirketlerinden kaçı Fransız şirketidir? Bunları boykot edecek misiniz? Derhal bunu kamuoyuna açıklayın. Devlet kendisi boykot etmeyecek iken zaten Fransız markalarını alamayan halka çağrı yapılmasının bir anlamı var mı? İşte hep söylediğimiz bir şey. Halkın aklıyla dalga geçen popülist söylem olmaktan öteye gitmeyen bir boykot söylemiyle karşı karşıyayız. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Varsa sorunuz yanıtlayayım, yoksa basın toplantımızı bitirelim.
Dergisinde yayınlanan Erdoğan yönelik karikatür hakkında yorumunuz olacak.
Ne soruyor? Charlie Hebdo'da yayınlanan. Ya öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani inançları aşağılayan, ırkçı ve cinsiyetçi, provokatif, kışkırtıcı yaklaşımları asla kabullenemeyiz. Bu konudaki tutumumuz nettir. Tüm inançlara karşı aynı hassasiyetin gösterilmesi gerektiğini, dini değerlerin, sembollerin aşağılanmaması gerektiğini, dinlerin tümüne, inançların tümüne eşit yaklaşılması gerektiğini ve dinler ile toplumlar arası barış açısından bunu çok hayati gördüğümüzü parti olarak ifade etmek istiyorum. Charlie Hebdo'da yayınlanan karikatüre ilişkin yaklaşımımız da budur. Irkçı, cinsiyetçi, provokatif ve kışkırtıcı bu yaklaşımı kabul edilemez buluyoruz. Teşekkür ediyorum. Var mı başka soru arkadaşlar? Sağ olun.